Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Mayıs ayı ikinci örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Fen bilimleri sorularının örneklerine başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Çeşitli etkiler sonucunda hava sıcaklığında meydana gelen değişimler alçak veya yüksek basınç alanları ne yapıyordu? Oluşturuyordu. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu ne yapıyordu? Azalıyordu. Alçak basınç alanı ne yapıyordu? Burada oluşuyordu. Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar ve yüksek basınç alanı ne yapıyordu? Oluşuyordu. İki farklı şehirdeki hava moleküllerinin dağılımı tanecik modeli e, kullanılarak aşağıdaki görselde verilmiş. Bakalım şimdi arkadaşlar, burada K şehri verilmiş, burada L şehri verilmiş. Buradaki tanecik modellerinden arkadaşlar biliyorsunuz ki taneciklere baktığımız zaman arkadaşlar tanecikler fazlaysa bu nedir hava burada arkadaşlar? Çok yoğundur. Yoğunluğa baktığımız zaman burası çok yoğun. Burası nedir arkadaşlar? Az yoğun hava. Buradaki havanın yoğunluğundan bahsediyoruz arkadaşlar. Burası çok yoğun hava, burası da az yoğun havadır. Çok yoğun havada arkadaşlar ne oluyordu arkadaşlar? Ee, hava hareketi aşağıya doğru e, alçalıcı hava hareketi vardı. Az yoğun ortamda buradan neydi? Hava hareketi neydi? Yükselici hava hareketi var. Ee, <coughs> yükselici hava hareketi olduğu zaman burada ne olur arkadaşlar? Ee, burası alçak basınç alanı arkadaşlar. Alçak basınç. Burada ne vardır? Yüksek basınç vardır arkadaşlar. Şimdi bakalım soruya. Buna göre diyor e, şehirlerde yaşayan, bu şehirlerde yaşayan e, hava olaylarıyla ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir? E, K'da yükselici hava hareketi görülür diyor arkadaşlar. K'ya baktığımız zaman burada arkadaşlar neydi? Hava yoğun olduğu için arkadaşlar buradaki hava genelde soğuk olur ve alçalıcı hava hareketi görülür arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru hava hareketi görülür. Bu nedir? Yanlıştır. Ee, K'da yıllık ortalama yağış miktarı fazladır diyor. Şimdi bu tanecik modellerine bakarak biz e, buradaki yıllık ortalama e, yağış miktarına herhangi bir bilgiye ulaşamayız arkadaşlar. O yüzden bunu da eledim. E, L'de yıllık ortalama hava sıcaklığı. Yani bu iki e, resme bakarak biz yıllık ortalama hava sıcaklığı da yağıştı. Bunlar hakkında herhangi bir bilgi edinemeyiz arkadaşlar. E, o yüzden D'ye bakalım. L'de havanın bulutluluk oranı yüksektir. L'de baktığımız zaman nedir arkadaşlar? Burada yükselici hava hareketi var. Burada hava e, yükseldiği zaman arkadaşlar ne olacak burada? Bulut oluşturacak arkadaşlar. O yüzden burada bulutluluk olma ihtimali nedir? Oldukça yüksektir. O yüzden cevabımız D seçeneği arkadaşlar.
İkinci soruya geldik arkadaşlar. Mevsimler ve iklim ünitesinde bazı konular anlatırken birbirine paralel çizilmiş ışık ışınlarından oluşan aşağıdaki görsellerden faydalanmış. Burada gördüğü, baktığımız zaman ışık ışınları nasıl çizilmiş? Dik çizilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada e, kırk beş derecelik açıyla çizilmiş. Burada dik çizilmiş. Burada kırk beş derece. Burada nedir? otuz derecelik açıyla çizilmiş. Yani gittikçe eğim ne yapıyor? Burada artıyor gördüğünüz gibi. Bu görseller aşağıdakilerden hangisini açıklamak, açıklamak için kullanılıyor olabilirdir? Bakalım şimdi arkadaşlar. Güneş ışınlarının eğimi ile evet e, aydınlanan bölgenin, bakın eğim ile aydınlanan bölgenin arasındaki ilişki. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar burada eğim e, dik olduğu zaman arkadaşlar aydınlanan bölge gördüğünüz gibi ne kadar olmuş? Şu bir birim. E, eğer e, eğim arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk beş derece olduğu zaman ne olmuş? Burası bir nokta dört birime çıkmış. Yani e, eğim arttıkça, e, eğim azaldıkça gördüğünüz gibi eğim arttıkça buradaki aydınlanma bölgesi ne yapıyor? Artıyor. Burada gördüğünüz gibi otuz derece olduğu zaman ne olmuştur? E, buradaki aydınlanma bölgesi artmıştır. Yani bu e, bunu açıklayabilir arkadaşlar. Bu olabilir, doğrudur. Diğerlerine bakalım. Bir bölgeye sonbahar, kış, ilkbahar e, mevsimlerinde ulaşan güneş ışınlarını demiş. Arkadaşlar bu çizgilere bakarak biz e, bir bölgeye sonbahar ya da kış ya da ilkbahar mevsiminde ulaşan güneş ışınlarını e, açıklamak için bunu e, gösteremeyiz arkadaşlar. Bu olmaz. Zaten cevabımız nedir? A seçeneği çıktı arkadaşlar. Işınların düşme açılarına bağlı olarak birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarını. Bunlara bakarak arkadaşlar biz ısı enerjisi miktarını tam olarak e, çıkaramayız. E, gerçekleşen günlük hava olayları ile e, bulunulan yarımküre arasındaki ilişki demiş. Arkadaşlar günlük hava olaylarıyla bunlar arasında bak yarımküre arasındaki ilişkiyi buradan çıkarmamız mümkün değildir. O zaman cevap nedir? A seçeneğidir. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Bir D N A molekülünde bulunan dört çeşit nükleotitten adenin nükleotit, timin, guanin, sitozin nükleotitleri karşılıklı olarak biliyorsunuz ne yapar? Birbiriyle eşleşir. Kimle kim eşleşiyor arkadaşlar? Adeninle, timin, guaninle ne yapıyordu? E, sitozin eşleşiyordu. E, D N A'da nükleotit sayısı kadar da e, deoksiriboz şeker ve fosfat ne yapıyordu? Bulunuyordu arkadaşlar. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdaki D N A modellerinden hangisi hatalıdır diyor. Hataya baktığımız zaman arkadaşlar bu eşleşmelerden bir yanlış olursa bu hatalı olur. Bakalım şimdi. <coughs> Burada düz çizgi, e, düz gri noktalı, e, siyah çizgi, siyah çizgi, e, gri noktalı, e, siyah çizgi, çizgi siyah, gri nokta, nokta gri, siyah çizgi. Bakın burada e, herhangi bir yanlışlık yok arkadaşlar. Burası doğrudur. Buraya baktığımız zaman e, noktalı düz, noktalı düz, e, kahverengi çizgi, çizgi kahverengi, kahverengi çizgi, noktalı düz, çizgi kahverengi, noktalı düz. Burada da arkadaşlar bir sorun yok. Burada da herhangi bir eşleşme hatası yok. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar E, kahverengi çizgili noktalı düz, e, düz noktalı kahverengi. Bakın burada kahverengi çizgili olması lazımdı. Burada bir hata var gördüğünüz gibi. Evet, e, burada bir hata yok. Burada yok, yok, yok. Burada e, yok. Yine e, burada nedir? Bir e, hata mevcuttur arkadaşlar. O yüzden e, nedir? C seçeneği, yani burası hatalıdır. Buna baktığımız zaman nedir? Kahverengi çizgi düz. E, bunlara baktığımız zaman yani bu başta hangisi eşleşirse onun aynı şekilde devam etmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde ne yapmış? Devam etmiş. Bu da doğrudur. Cevabımız yani C seçeneğidir. Yani buradaki hata buradadır arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, dördüncü sorudayız. Aşağıdaki fotoğrafta bulunan peygamber devesini görebildiniz mi diyor. Ee, burada baktığımız zaman e, ben göremiyorum arkadaşlar. Şurada ne yapmış? Burada peygamber devesini e, şey yapmış arkadaşlar. Bakın bize vermiş. Buradan baktığımız zaman <clears throat> şurada e, şurada bir yerde olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. E, verilen bilgilere göre e, diyor pembe orkide peygamber develeri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş arkadaşlar. Bakalım. Önce okula, e, okuyalım. E, Güneydoğu Asya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu tür pembe orkide peygamber devesi olarak bilinmektedir. Adını orkide çiçeğine benzeyen görüntüsünden ve tehlike durumunda orkideyi taklit etmesinden almıştır. Bu canlıların e, nem ve ışık koşulları gibi faktörlere bağlı olarak birkaç gün içinde renk değiştirebildiği gözlenmiştir diyor. Bu canlılar genellikle böceklerle beslenir. Ancak protein ihtiyaçlarını tam karşılayamadıkları durumlarda kertenkele, kurbağa, fare gibi kendisinden büyük canlıları ne yapıyormuş? Besleniyormuş. Burada arkadaşlar bir adaptasyon var arkadaşlar. Çünkü bunu, bu özellik artık bunda kalıcıdır yani. Geçici bir özellik değildir. Adaptasyona göre ne yapacağız? Soruyu çözeceğiz. Renk ve desenleri yaşadıkları bölgeye adapte olmalarını sağlamış mıdır arkadaşlar? Evet, sağlamıştır. Bakın evet, adapte olmuşlardır. Bulunduğu ortama göre bazı genlerin işleyişi kalıcı olarak değişebilir diyor. Arkadaşlar genlerin işleyişine biz ne diyorduk arkadaşlar? Modifikasyon diyorduk arkadaşlar. Modifikasyon. Eğer genlerin işleyiş, genlerin işleyişinde değişme meydana geliyorsa o modifikasyon arkadaşlar. Burada modifikasyon yok. Burada adaptasyon var. O yüzden bu yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Avcılar tarafından kolay fark edilemediği için yaşama şansları oldukça fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Bakın hiç kimse bunu fark edemiyor. Yani avcılar da bunu fark edemez. Ve burada yaşama şansı oldukça fazla olur arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ee, görünümü sayesinde polen toplayan böcekleri kendisine çekerek kolayca yakalayabilir. Evet. Yani bu çiçekmiş gibi böcekler gelir hemen yakalayıp onu yiyebilir arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, beşinci soruya geçtik. Bartın'ın diyor Karaçaydere ve Gürgenpınar bölgesinde diyor bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin bir yılları arasında çeşitli türlerde Çam fideleri kullanılarak ağaçlandırma çalışmaları yapılmıştır diyor. Bir araştırmacı diyor iki bin yedi yılında Karaçaydere, Gürgenpınar bölgelerinde diyor kızılçam, fıstık çamı ve karaçam türlerindeki ağaçlarda yaptığı çalışmalarda elde ettiği verileri aşağıdaki tabloya göstermiş. Tabloya baktığımız zaman kızılçam yaş on dört, beş nokta sekiz, boy iki nokta üç, yaşama yüzdesi yüzde kırk yediymiş. Burada fıstık çamına baktığımız zaman fıstık çamının burada çapı oldukça büyük yani diğerlerine göre. Burayı çok sevmiş demek ki yaşama yüzdesi nedir? yüzde doksan yediymiş. Yani en çok buraya uyum sağlayan, adapte olan fıstık çamıdır arkadaşlar. Bu Karaçay Dere bölgesindeki ağaçlara ilişkin verilermiş. E, Gürgenpınar bölgesine baktığımız zaman arkadaşlar burada fıstık çamı nasılmış bakalım. Evet, yine on dört nokta iki en yüksek gövdeye sahip ve yaşama şansı yine en fazla olan, yani iki ortama da en iyi uyum sağlayan fıstık çamı olmuş. Diğerlerine baktığımız zaman kızılçam burada kırk yediymiş, burada yüzde altmışa çıkmış, artış var. Karaçam ise burada yüzde altmış yediymiş, yaşama yüzdesi burada yüzde elliymiş. Orada da bir düşüş var arkadaşlar. Bunlarda e, burada bir düşüş var. Bunlarda nedir? İkisinde de bir artış var arkadaşlar. Buna göre diyor, araştırmacının elde ettiği verilere göre aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Bakalım. E, çamların boylarına bakıldığında Karaçaydere e, bölgesindeki çamların genetik varyasyonu daha fazladır. Varyasyon arkadaşlar çeşitlilik demektir. E, çeşitlilik olduklarına göre burada çeşitliliğe bakacağız. Biz burada baktığımız zaman bölgelerde kaç çeşit e, çam türü var? üç çeşit. Burada ise yine nedir? üç çeşit e, çam türü var. O yüzden e, fazla değil, eşittir. Bu yanlıştır. İki bölgedeki ağaçların e, yaşlarının farklı olmasında çamların e, genlerinin e, işleyişinde oluşan değişiklikler etkilidir demiş. Genlerin işleyişindeki e, oluşan değişiklik ne demektir? Modifikasyon demektir. Yine az önce, daha önceki soruda da vardı. Bu genlerin işleyişi diye duyduğunuz zaman arkadaşlar bunu direkt modifikasyon olarak algılıyoruz. Modifikasyon var mı burada arkadaşlar? Yok. O yüzden e, bu da etkili e, değildir. Evet, e, devam edelim şimdi. Evet, e, C seçeneğine baktığımız zaman yaşama e, yüzdelerine bakıldığında Karaçaydere bölgesi karaçamlar için daha uygundur demiş. Karaçay Deresi'ne baktığımız zaman karaçamlar için baktığımız zaman nedir buradaki yaşama oranı? yüzde altmış yedi. Burada nedir? yüzde elli. O yüzden bu karaçam için daha uygundur diyebiliriz arkadaşlar. Bu doğrudur. E, gövde çaplarına bakıldığında kızılçamlar diyor Gürgenpınar bölgesinden daha kolay doğal seçilime uğrayabilir diyor. Bakalım kızılçamlar. Kızılçam burada nasılmış? <laughs> Gövde çaplarına baktığımız zaman yedi nokta dörtmüş. Burada ise e, gövde çapı nedir? beş nokta sekizmiş. Yani e, Gürgenpınar bölgesinde daha geniş bir gövdeye sahipmiş. E, Gürgenpınar bölgesinde daha kolay doğal seçilime uğrayabilir demiş. Hayır, daha zor e, doğal seçim olacak. Burada zaten nedir?
Daha geniştir arkadaşlar. Daha geniş olan bir şey e, kolay doğal seçilime uğramaz. Zaten daha geniştir arkadaşlar. Çapı yani daha büyüktür. O yüzden burada daha zor bir doğal seçilim olur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Altıncı soruda da arkadaşlar e, sıvılar diyor bulundukları kabın her yerine basınç uygularken katılar e, sadece temas ettikleri yüzeye ne yaparmış? Basınç uygularmış. Bir öğrenci katı ve sıvı basıncının bağlı olduğu faktörlerle ilgili bazı hipotezleri test edecektir. Bunun için e, bir sürahideki meyve suyunun taban alanları ve ağırlıkları taban alanları ve ağırlıkları eşit olan dört farklı bardağa doldurmuştur diyor. Bardaktaki meyve suyu miktarı ve yüksekliği görsellerdeki gibidir. Evet, burada verilmiş miktarlar verilmiş. E, bardakların taban alanları eşitmiş arkadaşlar. Şuralar hepsinde aynıymış. Evet, bakalım şimdi. Buna göre öğrenci e, aşağıdakilerin hangisinde kullanılan bardaklarla verilen hipotez doğrulanabilir? Hipotezi bulalım önce. Meyve suyunun yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artar. Şimdi arkadaşlar burada yoğunluğu arttıkça dediğimizde burada hepsi meyve suyu olduğu için arkadaşlar yoğunluktan burada artmak için burada bahsedemeyiz. Çünkü burada biri yoğun biri az yoğun diye bir şey yok. Burada olmaz. Bu yanlış. Çizdik arkadaşlar. Meyve suyunun derinliği arttıkça dipteki sıvı basıncı artar. Derinliği arttıkça bir ve dört demiş. bir ve dörde bakalım arkadaşlar. Nedir? Bakın sekiz. Bu da sekiz arkadaşlar. O yüzden ikisinin derinliği de aynıdır. Bunu da kullanamayız. Ee, bardağın yere temas eden yüzeyi azaldıkça diyor bakın. Bardağın yere temas eden yüzeyi azaldıkça. Bakın arkadaşlar yüzeyler hepsinde nedir? Eşittir. O yüzden burada yüzeyin azalma durumu yoktur arkadaşlar. Bu da nedir? Olmaz. Bardağın toplam ağırlığı arttıkça e, zemine uyguladığı katı basıncı ne yapar? Artar. Gerçekten bardağın ağırlığı artıyorsa e, yüzey aynı kalırken olur. Hangileri demiş arkadaşlar? iki ile üç demiş. iki ile üçe baktığımız zaman bu e, temas yüzeyleri aynıydı zaten. Ağırlık artmış mı arkadaşlar? seksen mililitre koymuşlar. Burada yüz elli mililitre koymuşlar. Yani burada daha fazla meyve suyu konulmuş. O yüzden buradaki basınç <coughs> buradaki basınç nedir? Daha az, buradaki basınç daha fazla olacaktır. Bu nedir? Doğru olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, yedinci sorudayız şimdi. Ee, bir işçi diyor içi su dolu diyor tankerdeki suyu şekildeki bir havuza mümkün olduğu zaman en kısa sürede boşaltmak istiyormuş buraya arkadaşlar. Bunun için tankeri havuza görseldeki gibi yaklaştırıyormuş. Güzel. Buradan açtığı zaman burası zaten ne olur? Boşalır. İşçi tankerin vanasını açıp su akışının bitmesini beklerken aşağıdaki sorunları tespit ediyormuş. Neymiş sorunlar bakalım. Su akış hızının giderek azalmasından dolayı zaman kaybediyormuş. E, tankerdeki su tamamen boşalmıyormuş. Ne yapabiliriz arkadaşlar buradaki tankerdeki suyun hızlı boşalması için? Şuradan şöyle e, tutup yukarı doğru kaldırırsak arkadaşlar buradaki sular bu tarafa doğru e, eğimli olacaktır. Ne yapacak? Burada basınç artacaktır ve su daha hızlı akacaktır. Veya şurada bakın kapak var arkadaşlar. Bu kapağı da açarsak bu kapağı açarsak arkadaşlar açık hava basıncını ne yapmış oluruz? Arttırmış oluruz. Ee, o yüzden eşitlemiş olacağımız için açık hava basıncını buradaki su akış hızı da ne yapar? Artar arkadaşlar. Bunları yapabiliriz. Buna göre işçi tankerin vanasını açtıktan sonra Üst taraftaki kapağı açmak. Evet, dediğim gibi arkadaşlar kapağı açarsak ne olur? Ee, açık hava basıncını dengeleyeceğimiz için arkadaşlar daha hızlı akar. Doğrudur. Desteğin üzerindeki kolu yukarı kaldırmak. Evet, şuradaki kolu yukarı kaldırırsak arkadaşlar su bu tarafa doğru akar. Buradan ne olur? Daha hızlı akar. Bu doğru arkadaşlar. Ee, üçüncüye bakalım. Desteğin üzerindeki kolu aşağı indirmek. Hayır, ikisi zaten aynı anda aşağı yukarı olmaz. Ee, sadece nedir? bir ve iki yani C seçeneği doğrudur. Evet sevgili öğrenciler, sekizinci sorudayız. Ee, bakalım soruya. Antik çağlarda diyor zeytinyağı, tahıl gibi gıdaların gemilerde taşınması sırasında amfora adı verilen e, kilden yapılmış testilerin kullanıldığı bilinmektedir diyor. Yandaki fotoğrafta su altı arkeologları diyor e, tarafından batık gemide bulunan birkaç amfora görülmektedir. Evet, şurada bakalım. Evet, görülüyor. Bulunan amforaların üzerindeki yanıklardan diyor yola çıkarak geminin yanma sonucu batmış olma ihtimali üzerinde durulmaktadır diyor. Buna göre diyor batık amforalarla ilgili diyor yapılan aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğru olabilir? Bakalım çıkarımlara. A demiş, batık amforalarda yaşayan canlılar zamanla amforaların e, fiziksel e, ve kimyasal yapısını değiştirmiş olabilir. Evet, bu olabilir arkadaşlar. <laughs> Zamanla batık amforaların üzerinde oluşan diyor çatlak ve kırıklar amforaların kimyasal değişime uğradığını gösterir. Çatlak ve kırıklar arkadaşlar kimyasal değişim olmaz. Fiziksel değişim olur arkadaşlar. Bu nedir? Yanlıştır. Batmadan önce gemide meydana gelen yangın amforaların sadece dış görünüşünde değişiklik meydana getirmiştir. Arkadaşlar yangın nedir? Kimyasal bir tepkimedir. Yani olaydır. O yüzden sadece dış görünüşünde değişiklik meydana getirmez. Bu nedir? Bu da yanlıştır arkadaşlar. İç görünüşünde de ne yapar? Değişiklik meydana getirir. Çünkü kimyasal bir değişimdir o. Batık amforaların üzerinde biriken diyor katı atıklar yani plastik, metal amforaların sadece kimyasal yapısını değiştirmiştir. Yani arkadaşlar amforaların üzerinde biriken katı atıklar e, sadece kimyasal yapısını değiştirmemiştir. Fiziksel yapısını değiştirmiştir. Yani burada e, bu atıklar e, sadece kimyasal yapısı değil fiziksel yapısını ne yapmıştır? Değiştirmiştir. Bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, dokuzuncu soruda diyor. E, hidroklorik asit yani e, H C L çözeltisine çinko metal parçaları eklenerek aşağıdaki kimyasal tepkime deneyi yapılıyormuş. Baktığımız zaman birinci durumda hidroklorik asit çözeltisi Erlenmeyer, çinko parçaları ve balon e, toplam kütleleri hassas terazide ölçülmüş arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamı ne kadarmış? iki yüz grammış. Evet, ikinci durumda çinko parçaları hidroklorik asit çözeltisine içine atılır atılmaz balon Erlenmeyer'in ağzına takılıyor. Ardından kabın e, biraz ısındığı Evet, e, gaz çıkışı olduğu, yani kimyasal tepkime olduğunu gösteriyor burada arkadaşlar. Gaz çıkışı olması, ısınması, bunun kimyasal tepkime olduğunu gösterir. Balonun şiştiği ve e, kabın dibinde beyaz e, çökelti oluşması gözleniyor. Burada tamamen kimyasal tepkimeyle ilgili bir durum anlatılıyor. Evet, üçüncü durumda gaz çıkışı bittikten sonra balonun ağzı bağlanarak kaptan alınıyor ve geriye kalan kabın kütlesi ölçülüyor. Burada neymiş? Kabın kütlesi nedir? yüz seksen gram kalmış. Bunun içerisinde de ne var? Biraz e, gaz olduğu belli artık arkadaşlar. Buna göre gerçekleşen kimyasal tepkimeyle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Tepkime sonucunda çinko atomları yok olmuştur diyor. Arkadaşlar kimyasal tepkimede hiçbir atom yok olmaz. Yani hiçbir atom yok olmaz. Yani hiçbir madde yoktan var olmaz. Var olan bir madde de yok olmaz. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. <laughs> Atomlar ne yapmıştır? E, değişikliğe uğramış. Çinko atomları değişikliğe uğramıştır. Yani yok olmamıştır. Balonun şişmesine neden olan gazın kütlesi yirmi gramdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada sanki ilk başta bakın iki yüz ve yüz seksen, sanki şurada da yirmi gram varmış gibi algılayabiliriz. Ee, bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Şurada bakın ne var? Ee, bu Erlenmeyer ve balonun kütlesi de bu iki yüzün içine e, dahildir arkadaşlar. Unutmayalım. Yani buradaki e, tepkimeye giren maddelerin toplamı iki yüz değildir arkadaşlar. Burada e, Erlen'in ve balonun kütlesini düştüğümüz zaman bu iki yüz gramdan az bir miktar olacaktır. O yüzden buradaki gazın miktarı yirmi e, olmaz. Onda nedir? E, çıkardık. Bu çok dikkat gerektiren bir soru arkadaşlar. E, burada yanlışa düşebilirsiniz. O yüzden burada dikkatli olmanız gerekir. Tepkime giren maddelerin toplam kütlesi iki yüz gramdan azdır demiş arkadaşlar. Evet, doğrudur. iki yüz gramdan azdır. Bu iki yüz gram değildir arkadaşlar. Bakın şurada Erlen'in kütlesi ve balonun kütlesi de buna dahildir çünkü. E, tepkimede balonun şişmesine neden olan yeni atomlar oluşmuştur. Arkadaşlar yeni atomlar oluşmaz. Var olan atomlar ne olur arkadaşlar? E, bağlarını koparır, başka bir atomla bağ kurar. Yani yeni atomlar oluşmaz kimyasal tepkimelerde. O da nedir? Yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, son soruya geldik. Ee, bir laborant diyor üzerinde e, yazan pH değerlerine göre şişeleri rafa dizecekmiş. Zaten dizmiş. pH bir, iki, üç, dört burada gözükmüyor arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nedir bir de burada on üç gözükmüyor. İki tane şişe eksik. Ee, son kalan iki şişenin üzerinde etiket olmadığını fark eden laborant yerleştirmeye devam edebilmek için bazı işlemler yapacakmış. Kalan şişeleri doğru bölmelere yerleştirmek için laboratuvarın yapacağı, laborantın yapacağı en uygun işlem hangisidir diye sormuş. Bakalım. Şişenin içindeki, buradaki arkadaşlar asit, buradaki de bazdır zaten belli pH değerinden de. Bu asit baz nasıl öğrenecek bakalım şimdi. Şişenin içindeki maddelerin tadına bakmalı diyor arkadaşlar. Tadına bakmak tehlikelidir bakın burada. Yani bunlar, e, bunların tadına bakmak tehlikelidir. O yüzden bu uygun olmayabilir. Eğer Gerçekten tadına baksa da tadı ekşi olanı K bölmesine, acı olanı da L bölmesine koyarsa doğru olur ama tadına bakmak tehlikelidir arkadaşlar. O yüzden burada neymiş? En uygununu bulacağız biz. Bu da doğrudur ama tehlikeli bir yöntemdir. Bu maddelerin elektriği iletip iletmediğine bakmalı. İleteni L bölmesine, iletmeyeni K. Hayır, bunun ikisi de arkadaşlar asitlerin bazılarının çözeltileri sulu çözeltileri elektriği iletir. Bu nedir? Yanlıştır. Elektriği iletip iletmemesine bakamayız. Şişenin içindeki maddeleri eline dökmeli. Aa, bu da tehlikeli arkadaşlar. Ele kayganlık hissi veren L bölgesine yani baz oluyor. Ee, diğerini ise K bölgesine koyamayız. Bu da doğrudur. Bu olabilir ama arkadaşlar tehlikeli yani. Bunlar uygun değil. Yani burada en uygun demiş. Bu da nedir? <laughs> Doğrudur ama tehlikelidir. Yani biz en uygununu bulacağız arkadaşlar. Turnusol kağıdı kullanmalı. Evet, en uygunu budur arkadaşlar. Turnusol kağıdı kullanacaksın. Zaten birisi asit, birisi de baz. Mavi turnusolu, e, mavi turnusolu e, kırmızıya çevireni kırmızıya çeviren nedir arkadaşlar? Asittir. Asit olduğu için nereye koyması lazım? K bölgesine. E, kırmızı turnusolu maviye çeviren de L bölgesine. Bu da nedir? Bazdır. Buraya koymalıdır. Evet, en doğrusu budur arkadaşlar. En uygunu. Diğerleri bakın şurada iki yöntem var. Bunlar da doğrudur ama bu yöntemler tehlikeli yöntemlerdir. Bu nedir? Burada biz en uygununu bulacağız. En uygun nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Sorularımız bitti sevgili öğrenciler. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çıkmadı. Bunları.